Sence gideceğimiz otel nasıl olur? Vallahi bilmiyorum. İnternetten araştırdım da bir tanesinin ikinci gideceğimiz otele. Vallahi billahi ben de bir hikaye uyduramıyorum ki. Acaba otel nasıl olacak? Ne var? Hiçbir şey düşünmüyorum. Çocuklar hadi gidiyoruz. Ah. Hı? Tablolar. İçeceğimizi falan yansını da aldım. İçeceğim. Aldım yatak böyle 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 aldım. Heh, tamam. Ha. Efendim. Biz şunları istiyoruz. Gerçekten mi? Evet. Bir kişi daha bekliyordunuz. Böyle kocamı bekliyordum da. İşte geldim. İşte geldim. Teşekkürler. Evet, odanın anahtarını size verdim. Teşekkürler. Rica ederim. Garip tablolar. Kızım hadi. Siz bu odada kalıyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Tamam. Tamam. Çocuklar biz de şu ikinci nolu odada kalacağız. Değil mi hayatım? Evet. <clears throat> Neyse. Gelin hadi. Oyuncağımı falan da aldım. Orada oynarım. Ah. Sence nereye gidelim? Bilmiyorum ki başka gidecek yer kalmadı.
Ne yapıyorsunuz küçük hanım? Niye buraları dökmüşsünüz her şeyi?
Ne bileyim ya, Bodrum'a baksak mı?
Efendim?
Bodrum'un içinden de bir tane Bodrum var diye biliyorum. Aslında bunu beklemiyordum ama neyse. Neyse gidip bakalım. Sen bak, ben burada kalacağım. Ah, kasiyer.
Neyse şimdi Bodrum'da sandık var. Açayım bari.
Slice of Life ve Supernatural bir arada olduğu animeler gördüm.
Teşekkür. Yok mu? Şimdi teşekkürler.